To breathe, but that's alright. Hush.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni videoyu atacağız şu anda. Bugün arkadaşlar, bugün yine laz Ali hesap çalan çocuklara baskın yapıyor. Kaçıncı bölümünü çektiğimizi bilmiyorum ama izleyelim bakalım. Videonun sonunda YouTube kanalıma bakarım, yani kaçıncı bölümünü çektik diye ona göre ayarlarım. Hadi bakalım geçelim.
Yepyeni bir dolandırıcı pis hırsız bölümünden hepinize merhaba.
Bu arada bu soru çok soruldu. Neden çok fazla video atmıyorum? Nedenini açıklıyorum. <coughs> Nedeni ders çalışıyordum. Evet, ders çalışıyordum. Her gün ders çalışıyorum. Annem de bana bağırıyor arada ders çalış diye. Ama olsun, en azından çalışıyorum. Bugün yeni video atacağım. Hadi geçelim.
Arkadaşlar. Bu video serinin 6. bölümü, diğer 5 videoya gerçekten inanılmaz destek verdiniz. Edeceğim iş. Akşam 8'de Nono Live'da kulüp turnuvada hayra da olacak.
Geç, geç. Geç.
Ya bak şu küfürler gitsin artık. Gerçek Laz değil. Gerçek Laz'sa bana bir şey atacaksın.
Ne diyor lan bu, gerçek Laz değil? Hesaplarını göster bakayım Davutcuğum.
Gerçek Laz değildir. Dur lan. Gerçek mi?
Evet kardeşim, hesaplarını göstermen gerekiyor şu anda.
Gerçekçe bana bir şeyler atacaksın.
Ya niye canım, niye bir şeyler atacağım?
Gerçekten bana Leon ve Crow at.
Al. Al sana gerçeksem Leon ve Crow al.
Sen gerçekten profilinde bakayım.
<laughs> Şimdi ben seni yerim, nasıl bir konuşma resmi şekli bu ya.
Gerçek Laz!
Gerçek Laz mı diyor, ne diyor?
Laz abi lütfen bana bir şey at.
Attım attım, bakmıyorsun ki.
Zaten ben çatarcı giymiyorum.
Ya çok tatlı.
Bak inanmıyorsan göstereyim.
Hadi böyle tatlılık oluyor ya, ben dayanamıyorum.
Ben Starç'a giymiyorum abi.
Bunu sen
Ben Starç'a yarın giyiyorum.
Ya ben seni yerim ya, ben sana.
Yani ben tekrar oluşturacağım.
Al sana para makinesi lan, al. Yerim ben seni ya. Ta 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 tarasın bakalım.
Abi lütfen.
Al al ya.
Abi.
Al.
Beni bağışlar mısın lütfen?
Ya ben seni yerim ya.
Lütfen bağışla. Çok teşekkür ederim de abi. Abi bana bir Leon bir de Crow atacaksın Allah aşkına.
Ya ben sana 699'luk bir şey attım, benden 6'lık bir şey istiyor ya. Abi para makinesi atıyorum, Leon'la Crow istiyor ya. Boşuna attım ben. Niye o kadar attım ki, Leon'la Crow istiyormuş.
Laz abi bana Crow'la Leon atsana bir de.
Ya Brom, ben sana daha değerlisini attım, farkında değilsin.
Ben senin bütün videolarını beğeniyorum. Kanalına aboneyim. Bildirimleri de açtım.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Sana yüzümü göstereyim mi abi?
Neyini?
Yüzümü göstereyim hadi.
Neyini? Ha yüzünü.
Uy. Ne? Şimdi yok şöyle.
Ha şarjı bitiyor. Neyse çıkıyorum Davut, öpüyorum seni. Seviyorum seni.
Çok teşekkür ederim abi.
Gelene 170 taş.
Ay! Ananı! Laz geldi. Oha!
Abi vallahi hesap çalmıyorum ben bak. Bu benim hesabım. İstiyorsan sileyim. Benim hesabımı çaldılar normalde.
Aa, kim çaldı?
İstiyorsan sileyim abi. Al sileyim abi. Al sildim.
Kim çaldı hesabını diyorum.
Ya abi ben birisine Nonolive'dan taş alıyorum dedi. Ben de girdim oraya, Gmail'ımı attım, kodu da attım. Sonra hesabımı çaldı. Supercell ID ismine hesabını çaldım yapmış.
Ha. Şimdi olay ne biliyor musun?
Ben hesap çalmıyorum.
Hesabını çaldıranlar da hesap çalmaya çalışıyorlar.
Abi lan.
Yeni hesap bulmak için.
Harbi Laz geldi ha.
Arkadaşlar kimseye hesabınızı vermeyin, çaldırmayın.
Üf.
Bu gibi şeylerle uğraşmayın. Çok yanlış bunlar.
Abi ağlayacağım.
Tamam. Kapat yayını o zaman diyorum.
Siktir Laz mı? Seni engelliyorum. Abi kafayı yiyeceğim. Çıtır çıtır çıtır. Kafayı çıtır çıtır yiyeceğim.
Kafayı çıtır çıtır yiyecekmiş.
Yemin ederim kafamı pişirip yiyeceğim abi, oha.
Bu ne ya? Kafayı pişirip yemek ne ya?
Kapatır mısın? Tamam abi kapatıyorum ha.
Hadi görüşürüz. Hoşça kal Yalçın. Bu ne lan? Colette'li hesap verene sendeli hesap. Oha! Bu nasıl bir şey bu?
Tamam.
Suçüstü.
Laz geldi Laz. Abi Laz geldi. O. Abi.
Heh.
Abi.
Heh.
Bana hesap ver abi.
Hesap verme.
Ne?
Oo, bunu da ilk kez gördüm.
Kardeşim hesapları. Tamam abi. Tamam.
Göster.
Abi valla. Abi. Abi beni nereden buldun? Hesapları siliyorum. Ama Colette'li benim abi.
Oo, bu ne?
Tamam abi. Abi. Orada mısın?
Hepsini sil. Buradayım. Hepsini sil.
Abi. Gerçekten valla.
Bu ne?
Sildim ama gerçekten ama hesapları. Şu an burada 30 tane abi.
Oha, bir sürü hesap çalmış. Bir sürü. Bir sürü hesap çalmış.
Oğlum çok
Bu bölüm çok onaylı olacak.
fazla çalmış.
Abi bir tane geliyor mu? Vallahi silmem abi. Vallahi. Abi bana o kalsın.
Kaç tane sildi lan?
Arkadaşlar bu arada bu bugün attığım birinci video. Tam tamına saat 17'de LoL Terzel Yeme serisinin yerisini çekeceğim. Reklamınızı siz var ya.
Bir dolandırıcı, pis, hırsız bir
Lan senin ananı. Bir saniye. Gençler GG oldu ya. GG oldu ya. GG oldu. Böyle olmayacaktı. En azından 12 dakika olur.
sildi lan.
O kalsın abi. Vallahi yok hesap.
Heh, devam ediyoruz.
Abi siliyorum. Ama videoda de ki kardeşime de ki abi Sat Leon at Leon abi.
Hakikaten gerçekten bak.
Abi Leon at. Bir daha abi
Asla yok.
Çok fazla konuşuyorsunuz da abi inanılmaz bir şey ya.
abi YouTube'a bunu atarsın abi.
15 tane hesap sildirdim şu anda. Çok konuşuyorlar bunlar. Ben daha fazla dayanamayacağım.
Leon at abi. Abi Leon at.
Leon falan atmayacağım.
Abi şaşırdım.
Hesap çaldığı için Leon falan atmayacağım. Öncelikle onu söyleyeyim. Yayını da kapattırayım.
Bilir misin?
Yayını kapat, bir daha açma dedim.
Görüşürüz. Bay bay. Seni öpüyorum abi. Bay bay. Öpüyorum, bay bay.
Rabia mı? Gelene 170 taş. Ne yapıyorsun sen ya Rabia?
Aziz kodu söyle.
Aa, erkekmiş.
Aziz.
Kardeşim hesap çalmak yasak.
Laz abi hoş geldin valla.
Hesaplarını göster. Evet. Vallahi hoş bulduk.
Al abi göstereceğim hemen.
Tamam. 3 tane.
Al abi gel göstereyim.
Tamam.
Birisi
Hep böyle oluyor. Birisi benim, birisi kardeşimin, birisi kuzenimin.
benim. Birisi kardeşimin.
Ya abi çok donuyor yayınlar be. Bir tane bırak sadece.
Laz abi.
Yani gerisini alırsın seninseler dedim.
Hii, kardeşimin hesabını sildim abi.
<laughs> İnandım yani. Gerçekten kardeşinin olduğuna çok inandım şu anda.
Hayır ya. Laz abi Allah çarpsın çarp.
Ya Allah çarpsın değil mi? En son çarpılıp kalacaksınız bir yerde ya. Böyle <laughs> diye gideceksiniz vallahi. Zeliha Acar. Zeliha'ya giriyoruz.
Ali Demir
Allah rızası için Brawl Stars varsa kuzenimin hesabından oynuyorum demiş.
gmail.com.
Vay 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 vay.
Abi şey kodu verebilir misin?
Abi Allah rızası için Brawl Stars hesabı istiyorlar artık. Atladılar, level atladılar artık.
Laz verdi.
Abi inanılmaz.
Oha.
Sen kimin hesabını alıyordun şu anda?
Laz abi vallahi hesabım yok. Kuzenimin hesabında oynuyorum.
Kendine hesap aç, sıfır kupadan kas.
Kuzenimin hesabında oynuyorum. Vallahi kuzenimin hesabında oynuyorum abi.
Tamam da hesap açabilirsin kendine yani. Sıfırdan oyna.
Abi bu vallahi kuzenimin hesabı.
Aa, ismi de Laskopat. Canım çok seviyorlar galiba beni ya. Adam Allah rızası için kendine hesap istiyor ya.
Arkadaşlar şimdi size şunu açıklayacağım. Yani böyle oyunda hesap çalanlar falan filan olursa onları falan filan inanmayınız.
İnanılmaz.
Abi ne olur koyun sat abi.
Coins atarım atmasına ama yaptığın şey doğru değil.
Abi Kur'an çarpsın bak arkadaşım burada değil. Abi bu kuzenimin, kuzen de Antalya'da.
Kardeşim sıfırdan hesap kur oyna böyle olmaz diyorum, okumuyor bile.
Abi ne olur abi ne olur. Abi ne olur koyun sat abi.
Doğru yani o da.
Şu an neyin kafasını yaşadığını anlamakta zorlanıyorum.
Kuzenim bana verdi bu hesabı abi.
Lan bu hesabı sormuyorum.
Video 15 dakikalık olmasın lan.
Hatta geri abi sana küfür ediyorlar.
Bana niye küfür ediyorlar abi şu anda? Nono Live Laz yazacak şimdi. Ama ben şu anda canlı yayında değilim.
Sansür.
Bu kardeşimiz iyi bir kardeşimize benziyor ya.
Laz başka şeyde.
Cidden olmam için.
Atlatıyorum ben burada. Çünkü videonun uzamasını istemiyorum.
İstiyor. Yayını kapattırayım en iyisi.
Abi ya daha yükseğini at abi ya.
Oha. Tamam ya, yayını kapat, daha yükseğini de açacağım söz.
Abi numaran gerçek mi? Bu mu numaran? Abi seni çok seviyorum.
Tamam yayını...
Ellerinden ayaklarından öperim abi.
Estağfurullah.
Kurban olurum abi, çok seviyorum seni.
Ben de seni çok seviyorum, sağ ol. Yayını kapatıp açmazsan daha yükseğini atacağım dedim. Tamam dersi atacağım harbi. Ayıcık atacağım ona. 399 coin.
Tamam abi vallahi kapatacağım. En yükseğini at.
Al, en yükseğini attım senin için. Al.
Ayı attım hadi.
Abi senin attığın coinsler ne kadar?
Aa, bir de para hesabı yapmamı istiyor ona.
Dur abi bakayım mı coinslere?
Tamam.
Nereden bakılıyor coins'e?
Söz Hala gerçek mi diyor ya.
Gerçek mi Laz? Allah Laz abi.
O kadar coin sattık hala gerçek mi Laz diyor.
Bak bir tane. Abi kapatacağım. Hadi bay bay abi. Görüşürüz.
Öpüyorum seni. Hadi görüşürüz.
Kapattı bile.
Sözünde dur tabii ki.
Abi şu an canlı yayında mısın?
Değilim, değilim.
Abi beni şikayet etmediysen tamam kapatacağım. Şikayet ettim mi abi?
SS alıyor. Engelledi beni. Hı? Bu çocuk gerçek mi ya? Anlamıyorum ki. Ne yapmaya çalışıyor şu anda? Niye engelledi beni?
Abi vallahi hesabım yok.
Lan engelledin beni, engelimi açsana.
Hesabım yok, hesabım yok.
Oğlum çocuk masum bildim, beni engelledi lan. Benim farkında değil.
Abi. Şey. Ban olmadığına yemin et.
Bir şey söyleyeceğim. Beni engelleyip devam ediyor çalmaya. Hiç masum değilmiş. Kandırıldım. Bir şey de yazamıyorum şu anda.
Oo.
Engelliyim. Ben bunu gerçekten masum sanmıştım ya.
Laz abi sen neden engelledin biliyor musun abi?
Heh.
Sen küfür ediyorlar çünkü. Kapatacağım zaten yayını abi. Bir tane kendimin hesabı olsun abi. Ne olur abi.
Allah'ım deliriyorum şu anda. Bana küfür etmesinler diyor. Beni engelleyip hesap almaya devam ediyor başkalarından. Güler misin, ağlar mısın? İnanılmaz bir şey bu.
Ne vermiyor?
Bence bayağı kötü bir şey. İnanılmaz kötü.
Ne olur bir hesap verin. Allah'ınızı severseniz ne olur. Kurban olayım bir hesap verin ne olur.
Puh.
İnsanlar çok konuştum. Görürsün şimdi gününü sen.
Hesap vermeyenleri de engelliyor.
Hadi konuş konuşabiliyorsan.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben geri zekalıyım galiba.
Venom ne olur bak sen ver bak. Kardeş ne olur.
Ben sanırım geri zekalıyım ya.
Laz abi. Dur Laz'ın engelini açalım.
Dur.
Açılıyordur inşallah.
Seni mahkemeye vereceğim.
Tamam.
Oha.
Laz abi engelini kaldırdım. Laz abi konuşun mu bir?
Seni mahkemeye vereceğim. Bittin sen dedim. Hadi bakayım. Hadi kapat yayını. Kapat yayını lan.
Tamam abi kapatıyorum yayını.
Hadi. Böyle kapattırırım işte. Gelene 950 taş. Gel bence. Peki. Geldim bence.
Arkadaşlar yayın... Oha Laz geldi! Laz geldi!
Ne kim konuşuyor lan arkadan?
Laz geldi arkadaşlar! Laz geldi! Laz geldi arkadaşlar!
Hoş bulduk kardeşim. Hesapları göster diyeceğim. Bir de annem mi o arkadan konuşan merak ettim.
Yayın kapandı, bir daha açılacak, dur. Annesi mi bağırıyordu? Kime bağırıyordu anlamadım ki. Doruk Cihat, açar mısın yayını? Açmadı. Annesi bağırdı diye mi kapatmak zorunda kaldı anlamadım ki.
Reklamınızı.
Oh my gosh, this game is so fun. Come on, come on, come on, come on.
Reklamınızı.
Yeah, it's this. Oh, no, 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 no. Oh, he's coming.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben
Az önce reklam çıktı ya. İnanamıyorum. Arkadaşlar ben de şöyle hazırdan girip kanalıma bakayım. Bu arada arkadaşlar Lord Ertel yeme serisi oynatma listesini yaptım. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma bakayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yeni video atacağım yani. Bugün bu videoyu atacağım. 60 abone mi? Allah'ım. Oha! Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hoşçakalın. Sizi seviyorum. Bye.